Videoya başlamadan önce daha fazla bu tarz içeriklere ulaşmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Böylece YouTube algoritması bu tarz içerikleri farklı kanallardan da olsa karşınıza çıkaracak ve milyonlarca video içinden aradığınızı daha rahat bulacaksınız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Bugün piyasalar çok düştü ve ben çok mutluyum. Niye diye sorarsanız çünkü piyasalar düştü. E bu adam kafayı mı yedi? Para kaybetti. Niye piyasalar kötü diye, niye üzülmüyor diye soracak olursanız da sebebini size açıkladığım zaman siz de bu düşüşe sevineceksiniz. Niye diye sorarsanız çünkü piyasa kendince tedavi gördü. Bu son geçtiğimiz bir gün içerisinde ne tedavisi gördü? Bunu nasıl, neye benzetiyorum? Bunu sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar piyasanın tedavi görmesi şu. Eğer bugünkü sebeplerden dolayı bir yıl sonra piyasa düşecek olsaydı eğer bu sefer çok daha yüksek faturalara çıkartabilirdi bize. Yüksek daha faturalar çıkartabilirdi. O yüzden piyasanın bugün düşmesi çok daha güzel oldu ve daha az risklerle bu piyasayı, piyasanın güzelleşmesini sağlamaya başladık diyebiliriz. Yani kripto para piyasasının geleceğinin temellerini atılmaya başlandı denilebilir bu anlamda. Birincisi arkadaşlar biliyorsunuz ki Bitcoin yüzde yirmiden fazla düşüş yaptı. Niye düşüş yaptı Bitcoin? Tabii ki burada Tesla'nın Bitcoin'i kabul etmeyeceğini artık ödeme yöntemi olarak böyle bir Tesla, Elon Musk'ın böyle bir açıklaması geldi. Elon Musk kendi firmalarında Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak kabul etmeyeceğini söyledi. Bu yüzden Bitcoin yüzde yirmi bir düşüş yaşadı. Bunun sebebi ise açıklayacağım ama diğer coinlerin de ne kadar düşüş yaşadığını sizlere söyleyeyim. Ethereum'da yüzde on beşe varan düşüşler yaşadı. Aynı şekilde Shiba gibi meme tokenlar da yüzde elliye varan düşüşler yaşadı. Yarın bir gün olsaydı bunlar, bir sene sonra olsaydı en az yüzde doksana varan düşüşler yaşayabilirdi. Özellikle shitcoin tarafında veya Ethereum'da ciddi düşüşler olabilirdi. Bitcoin'de de keza bir sene sonra olsaydı bu düşüşler yine ciddi düşüşler olabilirdi. İnsanların güveni sarsılabilirdi. Ama şu anda olmuş olan, olmuşla ölmüşe tabii ki çare yok. Şu anda olmuşsa bunu, bunu da piyasa yakın zamanda içinde eritecek. Yani bu olayı unutacak ve tekrar yükselmeye devam edecek. Yani bu yaralar sarılacak ve yükselmeye devam edecek. Şimdi gelelim neden Elon Musk Bitcoin kabul etmeyi durdurdu? Biliyorsunuz ki kripto paraları sonuna kadar destekleyen Elon Musk Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak kabul etmediğini buyurdu. İmparatorumuz, Mars'ın imparatoru Arkadaşlar, adamın söylediği şey şu: Bitcoin küresel ısınmaya sebep oluyor. Çok fazla elektrik yakımı olmaya başladı mininglerden dolayı. Biliyorsunuz ki Elon Musk da insanlığın geleceğinden dolayı kaygılı bir insan olduğu için ve diğer bu tarz sebepler de Elon Musk'ı rahatsız ettiği için Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak durdurmaya başladı. Yani artık Bitcoin ödeme yöntemi olarak kullanılmayacak Elon Musk'ın şirketlerinde. Peki diğer insanlar ne açıklama yaptılar? Elon Musk'ın yanı sıra yine X R P'nin kurucusu, Ripple'ın kurucusu da kendi coin'ine dikkat çekerek veya işte Elon Musk da yine Cardano gibi işte sürdürülebilir coin paralarını, para birimlerini destekleyeceğini söyledi. Bu anlamda şöyle bir şey de söyleyebilirsiniz. Yani Bitcoin artık bitti mi? Bitcoin süresini tamamladı mı? Artık bundan sonra Bitcoin'e yatırım yapılmayacak mı? Bunlar tartışılır şeyler tabii ki. Bana soracak olursanız Bitcoin yine bir değer saklama aracı olarak tutulabilir. İnsanların ellerinde, şirketlerin ellerinde bir değer saklama aracı olarak tutulabilir. Bunu neye benzetecek olursanız, bugün altınla alışveriş yapıyor musunuz? Banka, şey, bakkala veya başka bir yere gittiğiniz zaman alışveriş yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Dolayısıyla Bitcoin'e de dijital altın denildiği üzere artık Bitcoin'i altınla benzetecek özellikler sağladığı için, örnek veriyorum, bir altını taşımak, ons altını ve külçe altını taşımak zor. O yüzden zor. O yüzden biliyorsunuz ki bu külçe altını taşımak zor olduğu için dolayısıyla bununla bir alışveriş yapmak mümkün değil. O yüzden Elon Musk geleceğe olan sürdürülebilir kripto paraların daha iyi olacağını ve sonuç olarak oralarda ödeme kabul edileceğini söyledi. Dogecoin'de baktığınız zaman bu durumda yine aynı şekilde sürdürülebilir kripto paralar sekmesine giriyor Elon Musk tarafından e, söylenilene göre. Çünkü Dogecoin'in yazılımında yüksek hash değerleri taşıyan bir e, şey yok baktığınız zaman. Çünkü bir sınırlı arzı yok yani. Eğer ki sınırlı arzı olsaydı Dogecoin'de onun da madencilik problemleri yaşanabilirdi tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi. Aynı şekilde Ethereum'un da düşüş sebebi yine Bitcoin'e bağlayacak olursak bir nebze bu var. Aynı zamanda shitcoin'lerin, yani Shiba'nın, e, Akita'nın düşüş sebebi de bizim bu Vitalik Buterin abimiz, Ethereum'un kurucusu, biliyorsunuz ki elindeki Shiba ve Akita coin'leri tutmuş gitmiş birine bağışlamış, artık bir vakfa bağışlamış. Niye böyle bir şey yaptı? İnsanlar ona güvenip kalktılar. Bunu Vitalik Buterin'e verdiler. Sen bunu sakla kardeşim, biz bu parayla değer artışı olsun söylediler Vitalik Buterin'e, ama Vitalik Buterin kalktı gitti bunu bağışladı. Şimdi size şunu söyleyeyim. Eğer bunu Vitalik Buterin bugün bağışlamasaydı şöyle bir durum olabilirdi. Yarın Vitalik öldüğü zaman Vitalik'in Ethereum'un yöneticileri olabilir. Çünkü biliyorsunuz Vitalik tek başına karar vermiyor. Ama Shiba ve shitcoin'ler, Shiba ve Akita, Akita e, Vitalik'in elinde. Eğer yarın bir gün Vitalik bunu kendisi veya Vitalik'ten sonra gelen işte bir başka birisi bu coin'leri bozduracak olsaydı Daha çok kötü sonuçlar ortaya çıkardı. Daha fazla bozulmalar olurdu piyasada. O yüzden şimdiden olması bence daha mantıklı. Ben zaten Shiba'da ve Akita'daki Vitalik'e neden bunun yüzde ellisini gönderdiler diye burada bir risk olarak görüyordum onu en azından. Ama bu kadar erken bozdurabileceğini düşünmüyordum. Bozdurduğu da iyi oldu. O yüzden bence şu anda piyasalar düzeldikten sonra Shiba'nın ve Akita'nın da tıpkı Dogecoin gibi birkaç kere desteklendikten sonra çok güzel yükselebilme potansiyeline sahip olduğunu düşünüyorum en azından. Eğer desteklenirse tabii ki, yine Elon Musk kalkıp da Shiba Coin hakkında bir tweet atarsa yine desteklenince yükselebilir. Onun haricinde başka da söyleyecek bir şey yok. Gelişmeler bu yönde. Herkes şaşırtıcı hareketler yapmaya devam ediyor. Türkiye'de de T L ve dolar da yükseldi biliyorsunuz. T L düştü artık diyebilecek seviyeyi <laughs> geçtik. Dolar yine yükseldi. Euro da yükseldi. T L de yine bir e, düşüş yaptı. E, Türkiye'de de böyle bir e, durum var. Bunu da biliyorsunuz. Reef Coin diye bir coin çıktı. Reef Coin'de arkadaşlar bugün içerisinde hem Paribu'da listelenmiş, yüzde otuz değer artışı olmuş bir gün içerisinde. Piyasa çok kötüyken şu anda Reef Coin yüzde otuz yükselişe geçmiş. Reef Coin'in amacı da şu: bütün DeFi platformlarını, bütün merkeziyetsiz borsaları tek bir kanal üzerinde listelemek ve onlar üzerinden alış satış yapılabilmesini sağlamak. Baktığınız zaman güzel bir proje. Bütün projeleri, hani bütün e, merkeziyetsiz borsaları bir araya getirip tek bir kanal üzerinden buralarda alış satış yapılmasını sağlanabilmek ve bütün birçok blockchain üzerinde desteklenebilir bir zincir oluşturmak. Adamların sistemi bu şekilde. Güzel bir proje. Derleme toplama yapmışlar. Yani bu dağınık sistemi bir, bir araya getirmeye çalışıyorlar. Tutacağı görünüyor, tutacak görünüyor. Çünkü daha ilk çıktığı günden itibaren birçok Binance ve Türkiye'de de Paribu gibi borsalarda listelendi. Bir ona da göz atarsanız iyi olur. Bu kanalda söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bunu da bildirelim. Yasaklara kapılmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.